iki bin yirmi dört çeltik pirinç ekim hasat, e, çeltik ekim dönemi başlamıştır. Suyumuzu verdik. Bir takım çiftçilerimiz tohum atıyor, diğerlerimiz suyunu veriyor. İnşallah bu sene hava şartlarının elverişli olmasıyla randımanlı, bereketli hasat dönemine ulaşacağız. Emeğimizin karşılığını almayı inşallah Allah'ım nasip eder.
iki bin yirmi dördün çeltik sezonuna başladık. İşte suları veriyor, bir yanını ekiyor, bir yanını dolduruyor. İnşallah sonunda da her milletimiz, devletimiz hayırlısı olur. Herkesin yüzü güler.
Çeltik e, ekim başlamıştır. iki bin yirmi dört yılı inşallah bereketli geçecek.
Şu anda sen ne yapıyorsun?
Keşen yapıyorum abi. Çeltik hani ekim hazırlıyorum. Tapan çekiyorum şu anda.
Çeltik ekim aşamasını anlatır mısın?
Çeltik ekim aşama abi işte e, sürüyoruz. Kazayası, keşeni, ilaç, gübre, çeltik şey böyle, böyle gidiyor abi.